Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber toplu kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. İki tane ürünümüzü göstereceğiz ve harflerimiz var. Harflerimizle onlara puanlan, puan vereceğiz. Arkadaşlar ilk olarak yapacağımız bir toplu açılım paketimiz. Ee, başlayalım çünkü başlamayınca şey oluyor. Hmm, işte geç oluyor. Geç olunca da siz atlatarak izliyorsunuz. Evet, ilk başta şöyle bir toy box'umuz var. Ben açtım onu ama yemedim. Açtım ama yemedim. Arkadaşlar burada bir dakika, Allah çıktı. Evet arkadaşlar, bir dakika kamera ayarlayayım. Şöyle bir toy box ürünümüz var. Şöyle arkası, son kullanma tarihi falan filan. Evet arkadaşlar, ilk olarak yaptığımız şey böyle açıyoruz. Bakın şöyle açıyoruz. Ve aa, içinden bir etiket çıktı. Ve sakızımız. Bunu yiyoruz. Tadı da güzel olacak. Bir dakika, bunu denemek sonrasında. Şimdi ilk başta tasomuz var. Şöyle çevireyim. Bakın. Dönün. Heh, yamulmuş biraz. Bakın hareket ediyor. Aa, güzelmiş. Evet, tasomuz var ve bir tane şöyle maymunlu bir şeyimiz var. Onu da sonraya saklayacağım. Bir sonraki ürünümüzde şey yapacağım, takacağım. Evet, şimdi sakızımızın tadına bakmaya geçelim. Evet, küçük bir parça alıyoruz. Yiyeyim. Hmm. Küçük oldu sanki bu, biraz daha yiyeyim. Gayet güzel. on üzerinden üç buçuk. Yok ya. on üzerinden sekiz buçuk puanımız var. Evet. Bakın burada harflerimiz var. Tabii bu harfler bitmiş. Bunu kullanmayacağız. Burada şöyle şurada sayılarımız var. Ve burada da harflerimizin aynısı var. Şimdi buraya on e, kaç? altı puan verelim. Evet, gördüğünüz gibi altıyı çıkarttık ve üstüne yapıştırdık. altı puan. Evet arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki ürünümüze geçelim. Siz de videolara like atıp. Evet arkadaşlar, diğer ürün, diğer abur cubur ürünümüz çıt kırıldı. Arkadaşlar böyle bir yeni bir şey çıkmış. Bakın burada çubuk kraker yazıyor ama böyle şekerliymiş diyorlar. Evet, ben açtım paketi uğraşmamak için. Ve küçük bir tane alayım. Tadına bakacağım. Şöyle bu yeterli. Şöyle. Sanki böyle şekerliyle tuzlu karışmış da biraz tadı bozmuş gibime geliyor. Tam biraz algılayamadım sanki. İdare eder. Buna on üzerinden beş puan veriyorum. Hemen etiketimizden beş puanı çıkartıp yapıştırıyoruz. beş. Çünkü tuzlu ile şekerli karışınca biraz kötü oluyor galiba. Ondan şey yaptık. İçindekileri okudum. İçindekilerde evet size göstereyim. Bakın burada yazıyor ki tuz ile şeker var. Şeker. Tuz ile şekerli katılmıştır diyor. Evet arkadaşlar, böyle iki tane ürünümüz vardı. İki tane ürünümüzü tanıttık. Şimdi size bir sürpriz olacak. İki tane demiştim video girişinde değil mi? Ama ben üçüncüyü de göstereceğim. Evet, üçüncü ürünümüz böyle oyuncak tipinden bir şey. Evet arkadaşlar, karşınızda yolcu treni. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere yolcu trenimiz de var. Rayları falan düşmüş hep bir. Hepsi böyle devrilmiş, içinde görüyorsunuz. Bu fiyatı altmış beş T L'ydi. Görüyorsunuz, biraz daha yaklaştırayım. Burada yazıyor altmış beş T L. Biz bunu altmış beş T L aldık. Arkadaşlar bu arada biz bu toy box'u yapıştırmayı unuttuk. Hemen ben bunu açıyorum. Açıp geliyorum. Bakız. Bakın. Arkadaşlar benim biraz işim çıktı. Benim yerime zengin çocuk gelecek. Zengin çocuk gel buraya. Video senin devam edecek. Merhaba beyler. Bundan sonra buraların sahibi benim. Anladınız mı? Kanalın adı da Ömer Tok Adige değil. Zengin çocuk olacak. Neyse arkadaşlar, Ömer gitti, bir daha gelmez inşallah. Ya ne saçma videolar. Biraz biz çakalım. Şu hareketi küçük beğendiğini beğendiyseniz bir like atın, abone olun. Bunu için. Bunun için like atın, tamam mı? Yoksa kanal için değil. Evet arkadaşlar, ürün tanıtıyorduk en son. Yemiş biraz da bu. Bu biraz da yemiş aynen. Yediği için de bana kalmamış.
Puanlandırıyormuş bir de bu onları. Buraların sahibi benim. Evet, bunu açamamış. Bunu açmayı bile becerememiş. Treni bile tanıtamamış ya. Ya treni de tanıtamamış ya. Evet arkadaşlar, ben açarım. Korkmaz bu şafak. Evet arkadaşlar. Trenimizin üstüne yapıştıracağız. Evet, yapıştırdık. Şimdi trenimizi açacağız. Yatırdık yere. Ben koyun gibi ters yatırmışız. Evet arkadaşlar. Bir şeyler kalmış içinde. Dökül. İnan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz videomuza. Evet, şu treni yerde yapıp göstereceğim size. Videoyu like attın mı lan? Evet arkadaşlar. Bakın yaptım. Evet, trenimizi yapmayı başardım. Şimdi buradan malzemeleri alalım. Hemen hızlı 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 hızlı. Alıp geliyoruz. Evet. Ürünlerimizi tanıtalım. Bir tane ışık. Bir tane tren durdurma şeyi. Pil. Ve şöyle bir ev. Dinlenme tesisi. Vagon. Dandik bir şey, dandik bir şeye benziyor. Vagon. Ve trenimiz. Evet, treni yerleştirelim. İyi yerleştirmem lazım. O yüzden gözlüğü açmam lazım. Şimdi bunu buradan koyalım. Bunu da buradan koyduk mu iş hazır olacak. Evet, trenimizi yerleştirdik. Hemen bunları da yerleştirelim çünkü video çok uzun oluyor. sekiz dakika olmuş bile. Evet. Bunu buraya yerleştirdim. Bunu da buraya yerleştirdim. Evet, evi de buraya yerleştirdim. Açtım. Hayır. Aa, gidiyor. Bayağı hoş. Arkadaşlar sevdim. Hızlı gidiyor bir de. Düz yollarda hızlanıyor. Vay. İyiymiş. Dur. Arkadaşlar. Bu arada bu bavul vagonu, bu yolcu vagonu. Evet. Videomu videoma like attınız mı lan? Artık buranın adı Ömer Tok Adige olmayacak bu kanalın. Kanalın ismi değişecek diyenler videoya like atsın. Değişmeyecek diyenler de atsın. Kanalın ismi değişecek mi? Bence değişmeyecek. Kanalın ismi değişsin diyenler.
Evet arkadaşlar, eğer bakarsanız, videomu severseniz başka figüranlar da çıkacak ortaya. Ömer gel lan buraya. Gel. Evet arkadaşlar, videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sevmediyseniz de hayatına abone olun. Arkadaşlar bu arada figüranlar gelecek. Figüranlarla ilgili video çekeceğiz. Zengin çocuğun dediği gibi. Figüranlar gelecek. Figüranlarla da video çekeceğiz. Eğer figüranlarla video gelmesini istiyorsanız beş tane like gelsin bu videoya.